Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, bugün yine çok merak edilen bir konudan bahsedeceğim. Instagram'da sorular geldi bu konuyla ilgili. Ben de bu konuyla ilgili biraz araştırma yapıp bir video hazırlamak istedim sizlere. Şimdi cennette erkeklere huri verilecek, kadınlara peki ne verilecek? Bunun karşılığı olarak Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili bir ayet var arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in sadece bir ayetinde geçen gılman tabiri var. elli ikinci sure olan Tur suresi yirmi dördüncü ayetinde Cenab-ı Allah etraflarında sedeflerinde saklı inciler gibi tertemiz gılmanlar dolaşır. Sözlükte gılman ne demek? Çocuk, bıyığı yeni terlemiş genç, hizmetçi anlamına geliyor. Ve gulam kelimesinin de tekilidir. Gulam kelimesi gılmanlar anlamında. Allah Celle Celaluhu'nun mümin kulları için özel yarattığı ve vazifesi sadece hizmetkarlık olan cennet gençleridir. Onlar cennet ehline yiyecekler ve içecekler sunarlar ve bu vazifeyi görmekten mutluluk duyarlar. Fani hayatın sona ermesinden sonra ebedi bir saadet başlayacak. Orada Allah'ın rahmeti, lütuf ve ihsanı bütün haşmetiyle tecelli edecektir inşallah. İşte bu ebedi saadetin ve sonsuz nimet ve güzelliklerin merkezi cennettir. Cennet hem mümin erkeklerin hem de mümin kadınların nimetler içinde yüzdüğü bir mekandır. Yani cennetin nimetlerinden erkekler kadar kadınlar da istifade edecek elbette. Bütün nimet ve ihsanlar her iki cinse de verilecek arkadaşlar. Cennet ve cennetliklerin en güzel şekilde ağırlanacağından bahsediliyor ayetlerde. En güzel ve tatlı bir şekilde Kur'an'da veciz bir şekilde anlatılmış. Çoğu yerde mümin erkeklerle birlikte mümin kadınlar da zikredilir. Mesela Tevbe suresinin yetmiş ikinci ayetinin meali şöyledir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara devamlı kalacakları, içlerinden ırmaklar akan cennetler, adın cennetlerinde hoş meskenler vaat etmiştir. Allah'ın rızası için en büyük mükafattır. İşte büyük kurtuluş budur. Cennetlikler ve cennet nimetleri Kur'an'da anlatılırken cennet ehli için Müttekiler yani Allah'tan hakkıyla korkanlar ifadesi geçer. Bu kelime hem erkekler hem de kadınlar için müşterek kullanılır. Biri öbüründen ayırt edilmez, yani ayrı tutulmaz. Hadis-i şeriflerde geçen ifadeler de hem erkekler hem de kadınlar içindir. Bütün müjdeler, taltifler, nimetler, ikramlar herkese aynıdır. Eşit şekilde kim neyi hak ediyorsa arkadaşlar karşılığı mutlaka verilecek. Bir hadisin meali de şu şekildedir. Cennet ehli cennete girdiklerinde bir vazifeli şöyle seslenir cennetliklere. Şüphe yok ki siz cennette ebedi yaşayacak ve hiç ölmeyeceksiniz. Hastalanmayacak ve devamlı sıhhatli bulunacaksınız. Sonsuz nimetlere mazhar olacak ve hiçbir zamanda hüzün ve keder görmeyeceksiniz şeklinde bir nida gelecek cennetliklere. Başka bir hadis-i şerifte de cennet ehlinin bir hali şöyle anlatılır. Muhakkak sizden biriniz cennetin en alt derecesinde bulunsanız bile ona Allah'ın emriyle melekler tarafından gönlünden geçenleri iste denir. O da devamlı temenni eder, isteklerde bulunur. Bu şekilde hayatına devam eder ve her isteği kendisine verilir. Bunun üzerine ona kalbinden geçenleri tamamen temenni ettin mi diye yeniden sorulur. Kişi evet cevabını verince muhakkak temenni ettiğin şeyler bir misli fazlasıyla sana verilecek şeklinde başka bir nida gelir. Yani kişi ne istiyorsa kat ve kat fazlasıyla kendisine ikram edilecek arkadaşlar. Esas itibariyle cennetin nimetleri hem erkek hem de kadın müminler için müşterek iken bazı hususlarda her iki cins de birbirlerinden üstünlüklere sahiptirler. Bu üstünlüklerin bir kısmı erkeklere mahsus iken büyük bir kısmı da kadınlara mahsustur. Kur'an'da cennetlik kadınlar ezvacün mutahharatün yani temiz kadınlar olarak vasfedilir. Bu ifadenin içinde şu manalar saklıdır. Cennet kadınlara mekan ve meskendir. O kadınlar o yüksek cennete layıktırlar. Aynı zamanda cennet derecelerinin yüksekliği nispetinde onların güzellikleri de artar. Ve cennet onlarla güzelleşir ve süslenir. Şimdi arkadaşlar şu an dünya gözüyle bakamayız tabii ki olaya. Güzel bir kadını düşünün ya da çok çok yakışıklı bir erkeği düşünün. Bu dünyadaki o güzelliğin binlerce kat güzel hali or- orada olacak. Yani hepimiz için geçerli bu. Eğer cennetle nasiplenirsek eğer şu an dünyadaki halimizin yüz kat ve daha kat fazlasıyla Orada güzel halimiz tezahür edecek ve insanların tüm güzellikleri orada ortaya çıkmış olacak. Cennetlik kadınlar cennetin güzelliğine güzellik katmakta, Allah'ın ebedi yurdunu süsleyen canlı bir unsur olmaktadır. Bu mutahharatün yani temiz ifadelerinden ayrıca şu manalar çıkıyor. Dünya kadınları cennete girdikten sonra kötülüklerden, kıskançlık ve benzeri çirkin huylardan arınacaklar. İçleri de dışları gibi berrak ve temiz, tertemiz olacak. Güzellikte hurileri geçecekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik kadınları şöyle anlatıyor arkadaşlar. Onların vücutlarının güzelliği ile letafetinden dolayı her birinin baldırındaki kemiğin iliği etinin üstünden görünür. Onların aralarında ne ihtilaf vardır, ne düşmanlık, ne de çekememezlik. Yani cennet ehli kadınlar güzellikte o kadar ileride bulunuyorlar ki sadece bir tek tırnağı dünyaya görünse güneşin ışığını kapatacak kadar parlaklıkta olan hurilerden daha güzel olacaklar. Bir kadının bundan daha güzel bir şey tahayyül etmesi mümkün müdür? Elbette değildir. Cenab-ı Hak hem erkek hem de kadın müminlere kalplerinden geçenlerin bir misli fazlasını vereceğine göre nimet ve ihsanın derecesini siz düşünün. Artık bu kadar lütuf ve ikramdan sonra Allah Teala cennette bir erkeğe çok sayıda huri veriyor da cennet ehli kadınlara neden böyle bir imkan verilmiyor denemez elbette. Cennette yok yoktur. Allah Teala insan fıtratına en uygun şekilde her türlü nimet ve ihsanı verecektir inşallah. Kimseyi mahrum bırakmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoyu gerçekten faydalı ve bilgilendirici bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı, özellikle WhatsApp listenizdeki herkese gönderin arkadaşlar. Ee, bu çok sorulan bir soru çünkü. O yüzden bu videoyu özellikle arkadaşlarınızla paylaşmanızı isterim. Ee, kanalıma henüz abone olmayan arkadaşlara söylüyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü her gün bir ya da iki video yayınlıyorum arkadaşlar. Bu konularda insanların çok merak ettiği konularda özellikle videolar hazırlıyorum. Destek verirseniz sevinirim. Ayrıca Instagram'dan da takip eder ve destek verirseniz sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Bu arada Instagram'da da on bin beş yüz takipçi olduk. İnşallah hızlı bir şekilde orada da büyüyüp bu konuları Instagram'da da çok büyük kitlelere ulaştıracağız hep birlikte arkadaşlar, sizlerin desteğiyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.